Esenlikler, merhabalar arkadaşlar. Bugün size 2013 yılına ait özel koleksiyon eserimden bir çalışmamı tanıtıyorum. Çalışmanın içeriği 6 dilde kişi sevdiği ile beraberdir. Tam ölçüsü 40'a 100 santim. 6 dilde olan bu çalışma ilk şu 4 dize Fransızca kişi sevdiği ile beraberdir. Hemen ortada mavi S harfi pastel boya çalışmasıdır. Baş harfler büyük punto ile başlamaktadır. Hemen altında yine Latin harfleriyle fakat bu sefer İspanyolca kişi sevdiğiyle beraberdir. Şu 4 dize. Yine baş harfler büyük puntoyla çalışıldı ve kavun içi olan çalışma pastel boyadır. Hemen altında Grek alfabesiyle iki dizeden oluşuyor. Yunanca kişi sevdiğiyle beraberdir. Kırmızı pastel boya ortadaki S harfi ve üstteki yine pembe renk pastel boya. Altında Türkçe kişi sevdiğiyle beraberdir. Yine Latin harfleri Türkiye Türkçesi olarak. Ve hemen altında şu kısım 3 dizeden oluşan kısım kişi sevdiğiyle beraberdir. Türkçe fakat Kiril alfabesiyle. En alt kısım şu şekilde Almanca Latin harfleriyle kişi sevdiğiyle beraberdir. Ve yine aynı şekilde şurada görmüş olduğumuz S harfi mavi, sarı, kırmızıda olanlar pastel boya çalışması. Burada der yazarken D harfini bir oval formda çalıştım. Üzerinde de gümüş ve altın yaldız işlemeler var. Birçok farklı renk kullandım. Düz çizgiler, eğimli çizgiler, simetri diyebileceğimiz ve daha oval çizgilerden oluşan bir çalışma. Dolayısıyla bu çalışmamda sizinle paylaşmak istedim. 40'a 100 santim, 6 dilde kişi sevdiğiyle beraberdir. Çalışmanın orijinali sertifikalı teslim edilmekte. Fakat ayrıca 4 farklı ölçüde yüksek çözünürlüklü tıpkı basımı da mevcuttur. Yaziyolcusu.com sitemizden de bakılabilir. Herkese iyi günler diliyorum.